yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri bilindiği üzere on dört Mayıs'ta yapılacak. Bu süreçte tabii siyasi partilerin de milletvekili aday adaylıkları başvuruları başladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde de e, ayın on dördünde başladı. Dün itibariyle de saat on yedide e, başvurular sona erdi. E, tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok yoğun bir başvuru e, süreci yaşadık. Özellikle Zonguldak'ta da on altı tane arkadaşımız şu ana kadar dün itibariyle bitmesine rağmen aslında dört kişilik de genel başkan yardımcılarımızdan oluşan bir heyetle beraber bunların çalışmaları yapılıyor. Arada e, tekrar bir süreç olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama şu an itibariyle e, saat on yediye kadar on altı tane arkadaşımız Zonguldak'tan milletvekili aday adaylığı başvurularında bulundular. E, bunlardan birisi de benim. Ben de bilindiği üzere Batı Karadeniz bölgesinde özellikle Zonguldak ilimizde iki bin on dokuzdan beri yapmış olduğum çalışmalar ve Zonguldak'ta olmam sebebiyle de Sayın Genel Başkanımızdan müsaade alarak ben de aday adaylık başvurusunda bulundum. Çok kıymetli arkadaşlarımız hepsi gitti Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde teşkilatlarımızın, il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın nezaretinde başvurularında bulundular. E, artık süreç e, başladı. İşte komisyon değerlendiriliyor. E, sonuçları Genel Başkanımızın önüne ve onayına sunacaklar. Biz, biz de merkez yoklamasıyla milletvekili aday adaylıkları e, başvuruları yapılacak. Daha sonra listeler önümüzdeki haftada açıklandığı zaman artık e, hepimiz sahada olacağız. Şimdi şunu özellikle söylemek istiyorum. Ben iki bin on dokuzdan beri özellikle Batı Karadeniz bölgesi ve Zonguldak ilimizde e, sekiz ilçe, on yedi belde, üç yüz seksen üç köyü e, teşkilatlarımız, e, benim de bazı katıldığım programlarda tamamen ziyaret ettik. E, esnaf ziyaretlerinde bulunduk, ev ziyaretlerinde bulunduk. Biz Zonguldak'tan başarılı sonuç alacağımıza en ufak bir kuşkumuz yok. Zonguldak'ta başarılı bir sonuç alacağız. Cumhur İttifakı'nın da Zonguldak'ta başarılı bir sonuç alacağından hiçbir kuşkumuz yok. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ben teşkilatlarıma güveniyorum. E, dava arkadaşlarıma güveniyorum. E, Zonguldaklı hemşehrilerimize de e, genel başkanımızı doğru anlayıp doğru anlattığımız takdirde yaşayacağımız bir sorun olmayacağını tahmin ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak'ta başarıya ulaşacaktır. Biliyorsunuz Ramazan ayına da girdik. E, bu sebeple de tüm e, İslam alemini de Ramazan'ı tebrik ediyorum.
İnşallah e, bayramımızı kutlayacağız. Ondan sonra ayın on dördünde de hem Sayın Cumhurbaşkanımızı çok yüksek bir oy oranıyla tekrar Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Hem de Milliyetçi Hareket Partimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok üst düzeyde yoğun bir katılımla milletvekilinin olduğu bir şekilde temsil edeceğiz.